Bugün konularımız şu şekilde. Girişi sistem modelleme ile yapacağız. Sistem modellemenin akabinde parametre estimation, sonrasında sistem identification, lineerleştirme, PID kontrolcü tasarımı, burada PID Tuner kullanacağız. Sonrasında Simulink Control Design App'i kullanacağız. Simulink Control Design Toolbox içerisinde bulunan. Ve son olarak Response Optimization'la sunumu bitirmeyi planlıyorum. Burada bazıları tool, bazıları ise app olmak üzere birbirinden farklı değerli başlıklar var. Zaten her birine sırası geldikçe tek tek değineceğim için ajandada çok daha detaylı üzerinde durmak istemiyorum. Sistem modellemeden başlayalım. Aslında bugünkü konularımız buradaki 3 ana model tipi üzerine kurulu. Öncelikle bizim MATLAB ve Simulink'te kurduğumuz modeller, yani daha doğrusu genel olarak bir modelleme mantığını şu şekilde ayırıyoruz. White box, Grey box ve Black box model olmak üzere 3 farklı model tipimiz var. White box model zaten hepimizin bildiği gibi işte bir sistemle alakalı, bir modelle alakalı tüm denklemler elimizde var. Matematiksel denklemlerini oluşturduğumuz ve aynı zamanda parametrelerini de tamamını bildiğimiz bir denklem tipi white box model. Burada zaten matematiksel modeli ve diferansiyel denklemler üzerinden inşa edebildiğimiz için ve bunun üzerinden bir state space modelini veyahut bir transfer fonksiyonu modelini de rahatlıkla çıkarabildiğimiz için buradan sistemle alakalı analizlerimizi yapmak, kontrolcüleri tasarlama konusu artık çok kolay bir hale geliyor. Doğal olarak bunları zaten Simulink ve Simscape'i kendisini kullanarak yapabiliyoruz. Simscape'de bir fiziksel modelleme tool'u bildiğiniz üzere. Burada Simulink ve Simscape'i kullanarak bunları yapabilmemiz gayet kolay oluyor. Akabinde sadece kontrolcü tasarlama kısmı kalıyor bizim için. Fakat Grey Box ve Black Box modelde işler biraz daha farklı. Grey Box modelde de sistemle alakalı bir matematiksel modelimiz var. Yani denklemleri biliyoruz. Fakat belli başlı parametrelerle alakalı bir bilgimiz yok. Bu tür sistemleri biz Grey Box model diyoruz, bu tür modellere. Burada bazı parametreleri bilmediğimiz için bu parametrelere tabii ki tam bir model oluşturmak, tam bir model elde edebilmek, yani bir transfer fonksiyonu modeli ya da state space model elde edebilmek adına parametreleri elde etmemiz lazım. Bunun için de elimizde bir giriş çıkış seti olması lazım, veri seti. Yani giriş datası ve çıkış datası ile alakalı elimizde bir veri varsa biz bunu parametre estimation kullanarak, aslında Simulink Design Optimization Tool'unun içerisinde bulunan parametre estimation app'ini kullanarak bu parametreleri hesaplatabiliyoruz MATLAB'e. Bu nasıl oluyor? Öncelikle dediğim gibi elimizde bir denklem model var. Bu bir state space modelin ya da bir transfer fonksiyonun içerisinde parametrik olarak, atıyorum AB şeklinde katsayılar, bilmediğimiz katsayıları parametrik olarak tanımlamış da olabiliriz. Veyahut direkt diferansiyel denklemlerimizi modellediğimiz bir sistem de olabilir. Fakat elimizde dediğim gibi gerçek sistemden alınan bir giriş çıkış datası olması lazım ki bize zaten bu giriş datasını sisteme sürekli olarak uygulayıp arkada birçok iterasyonla işlemleri yapıp o çıkış datasını elde edeceği parametreleri arıyor parametre estimation içeride. Aynı şekilde Black Box Model tarafında da bu sefer hiçbir şekilde denklem bilmediğimiz bir model tipi aslında Black Box Model.
Burada da elimizde bir giriş ve çıkış verisi varsa bu giriş çıkış verileri üzerinden System Identification Toolbox içerisinde bulunan System Identification App'e giriş çıkış verilerimizi yükleyip belli başlı küçük ayarlamalar yaparak bizim için istediğimiz bir derece belirtiyoruz sisteme. Örneğin işte 3. dereceden, 4. dereceden bir transfer fonksiyonu üret ya da bir state space modeli üret gibi. Bizim için modelleri belli doğruluklarla üretiyor. Bize bu doğrulukları veriyor. Tabii belli doğrulukların altında model istediğimiz gibi çalışmıyor. Burada tabii ayarlamalar, değişiklikler, model tipini ve model derecesini değiştirme gibi işlemler yaparak belli başlı sonuçlara ulaşmaya çalışıyoruz. System Identification Toolbox'ta burada giriş çıkış datası varsa elimizde gerçek sisteme dair bu sistemle alakalı bir model elde etmemizi sağlıyor. Çünkü denklem bilmiyoruz, parametre bilmiyoruz. Bu tür durumda bir modeli oluşturabilmek için giriş çıkış datası gibi bir dataya ihtiyacımız var. White Box Model tarafında burada çok basit bir kütle yay damper sistemi var aslında. White Box Model dediğimiz aslında tam olarak bu. Yani biz buradaki denklemleri çok rahat bir şekilde oluşturabilmişiz. Katsayılarımızı yerleştirmişiz. State'lerimiz var. State'lerimiz arasındaki geçişleri bir diferansiyel denklemi matematiksel olarak modellemek adına konuşuyorum. State'ler arasında integratörlerle geçiş yaptığımız zaman yapacağımız tek şey artık burada bu çarpma işlemlerini ve toplama işlemlerini basit matematiksel operatörleri kullanarak birbirine bağlamak. Bunları birbirine bağladıktan sonra oluşan model, tabii biz dilersek burada gerekli Laplace transformasyonlarını kullanarak bunu S domainine aktarıp buradan bir giriş çıkış, işte torku giriş ve da herhangi bir işte x1'e atıyorum çıkış ya da x2'yi çıkış olarak belirlediğimizde bir transfer fonksiyonu oluşturmamız da çok basit. Basit bir denklem zaten. Buradan bir transfer fonksiyonu elde edip bu transfer fonksiyonunu yazdığımız zaman da aslında bir white box model elde etmiş oluyoruz. Çünkü sağda da gördüğünüz gibi bir step girişiyle bir scope'a bağlayarak sistem çıkışını direkt open loop yanıtı inceleyebiliyoruz. Akabinde bunu artık bir PID tuner'lı olsun ya da biz daha elle manuel yöntemlerle belli yaklaşımlarla denklemleri oluşturup kendimiz PID kontrolcü tasarımı gibi basit bir şey de yapabiliriz. Bu da mümkün. Bunu Simulink Control Design'la veya PID tuner'la da yapabilmemiz mümkün. Burada herhangi bir ekstra bir işleme ihtiyacımız yok. Fakat parametrelerini bilmediğimiz bir sistem için bir kontrolcü tasarımı mümkün değil. Yani buradaki atıyorum sağda gördüğünüz transfer fonksiyonunda katsayılardan birinin parametrik olduğunu düşünün. Atıyorum 5 artı B1 çarpı S kare gibi bir şey olduğunu düşünün o da ya da KS gibi. Burada model bilinmiyorsa zaten modelin bilinmediği yerde bir de PID tuner yapmak mümkün görünmüyor. Öncelikle sistemimizin bir modele sahip olması lazım ki biz bu modeli kontrol edebilelim. White Box Model'da da zaten bahsettiğimiz gibi böyle bir problem yok. İstersek biz bunu tabii transfer fonksiyonu şeklinde de ifade edebiliyoruz. Dilersek state space model olarak da ifade edebiliyoruz. Ya da diğer parametre estimation yahut özellikle de system identification tarafında elde ettiğimiz bir model varsa bu modeli transfer fonksiyonu veya state space olarak oluşturması da bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Yani herhangi birini oluşturursak diğerine dönüşümümüz çok kolay MATLAB tarafında. Çünkü örneğin System Identification'da bir model oluşturduğumuzda bunu workspace'e atıyoruz. Tek bir sürükle bırak yöntemiyle konu oraya geldiğinde daha net göreceğiz. State Space'ten transfer fonksiyonuna dönüş tek bir fonksiyon ama tek bir kodlu oluyor zaten. SS to TF fonksiyonuyla geçebiliyoruz ya da TF to SS'de de State Space'e geçebiliyoruz transfer fonksiyonundan.
Bu tür tanımlamaların tamamını script tarafta da gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Bloklar olarak da Simulink tarafında rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz. Her birinin kendine ait blokları zaten mevcut. Burada yine aslında az önceki sistemin state space modeli var. Bu da bir white box model. Dediğim gibi buradaki parametrelerin birkaç tanesinin bilinmiyor oluşu ya da en az bir tanesinin bile bilinmiyor oluşu bizim için bunu bir white box model olmaktan çıkaracaktı. Bunu bir gray box model olarak değerlendirip bir giriş çıkış verisi vererek yine bu state space modele ulaşma imkanımız olabilecekti. Fakat burada tamamen parametrelerin bilindiği bir durumu varsayıyoruz. Birazdan bilinmediği bir durumla alakalı örneği zaten parametre estimation içerisinde yapacağız. Sistem modelleme tarafıyla alakalı aslında kısım bu kadar. Yani genel olarak white box model nedir, gray box model nedir, black box model nedir, bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi gray box model, yani denklemlerini bildiğimiz fakat içeride bazı parametreleri bilemediğimiz bir modelle alakalı nasıl bir analiz yapıyoruz MATLAB Simulink üzerinde, bundan bahsedeceğim. Şimdi Simulink Design Optimization Toolbox'ımız var ve bunun içerisinde Parameter Estimation ve Response Optimization olmak üzere iki farklı app var. Şu an Parameter Estimation'dan bahsedeceğim. Response Optimization ajandadan hatırlarsınız. Sunumumuzun son konusu zaten. Parameter Estimation dediğim gibi bir giriş çıkış datası varsa elimizde ve bu giriş çıkış datasına parametre estimation'lar zamana bağlı giriş değerleri, zamana bağlı çıkış değerleri olarak yükleyip akabinde hangi parametreleri istiyorsanız bunu seçip işi artık parametre estimation app'e bırakıyorsunuz. Kendisi bütün sizin giriş çıkış verilerinizi doğru bir şekilde elde etmek için arkada işlemleri gerçekleştiriyor. Burada bakın, app'in arayüzü sağda gördüğünüz şekilde. Burada öncelikle bir deney oluşturuyorsunuz. New Experiment deyip, New Experiment deyip deney oluştururken giriş çıkış datalarını yüklüyoruz. Akabinde Select Parameters dediğimizde de burada hangi parametreler üzerinde değişiklik yapayım diye soruyor bize. Bu parametreleri seçiyoruz. Bu parametreleri seçebilmek için Simulink modeli üzerinde atıyorum işte K ve X diye iki farklı parametrem olsun. Bu parametrelerin K ve X olarak parametrik olarak belirlenmiş olması lazım şeyin içerisinde. MATLAB'in, Simulink'in içerisinde, bloğun üzerinde. Parametrik olarak belirlendiği sürece zaten size bütün Simulink modelindeki parametreleri döküyor. Ama parametrik bir belirleme yapmadıysanız bu da problem yaşarsınız. Onu da baştan belirtmiş olayım. Parametrik olarak belirtildiği sürece burada Select Parameters kısmından üzerinde hakkında bilgi sahibi olmadığınız şeyleri seçebiliyorsunuz. Bakın, burada New Experiment dediğimiz kısımda bu sol taraf output ve input datası istiyor bizden. Burada işte daha önceden belirlenmiş olan bazı sinyaller var. İşte T data, U data dedi. İşte zamana bağlı giriş sinyalimiz, zamana bağlı çıkış sinyalimiz eşlenmiş bir şekilde buraya yüklüyoruz. Burada input ve output oluşturduktan sonra OK diyoruz. Buradan çıkıp Select Parameters tarafına geliyoruz. Bunun videolu hali de var ama ben böyle tek tek görseller üzerinden önce anlatmak istiyorum. Burada bizim üzerinde değişiklik yapılmasını, daha doğrusu bir tahmin yapılmasını istediğimiz parametreler B1, B2 ve B1-2'ymiş. 3 farklı parametre seçmişiz. Bu parametreleri seçerken az önce de bahsettiğim gibi parametrik olarak B1, B2 ve B1-2 olarak tanımlanmış olmaları gerekiyor üzerinde çalıştığımız modelde. O yüzden zaten buradan otomatik olarak tüm Select Model Variable kısmında bize bunları sunuyor. Burada parametre estimation bu işlemleri yaparken tabii ki doğruluk oranı yüksek bir sonuç elde etmesi lazım. Çünkü biz buna diyoruz ki bu girişi ver, bu çıkışı al.
Bunun için çok fazla işlem süresi olabiliyor. Uzun bir işlem süresi. Bu uzun işlem süresinden de kurtarmamız gerekiyor. Zaman kıymetli, daha kısa sürede çözmemiz gerekiyor problemi gibi. Mesela burada işte bir viskoz sürtünme katsayısından bahsettiğimiz için burada bir minimum maksimum değer belirlerken minimum değeri sıfıra çekiyoruz. Bu normalde default olarak eksi sonsuz artı sonsuz arasında tanımlanmıştır. Ya da mesela maksimum değerle alakalı bir bilgimiz olabilir. Yani elimizdeki gerçek sistemdeki modele koyduğumuz herhangi bir parçanın bir değeri var. Yani bu viskoz sürtünme oranı olmayabilir. Bir yay olabilir. Yay sabit değeri olabilir. Başka bir şey olabilir. Bir sürtünme değeri olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Atıyorum bir sürtünme değeri işte şu değeri zaten aşamaz deyip bir maksimum değer verirseniz ya da bu yayın sabitinin değeri işte 3'ten yüksek olamaz deyip bir maksimum değer de verebiliyorsanız burada mümkün mertebe parametre estimation çok hızlı çalışıyor. Fakat bu skalayı çok yüksek tuttuğumuzda haliyle birçok değer çok uzun bir aralıkta işlem yaptığı için işlem de uzun sürecektir. Burada dikkat etmemiz gereken önemli kısımlardan biri bu minimum maksimum değeri belirlemek ve parametrik olarak modelde tahmin edilmesini istediğimiz parametreleri yazmak. Ne yaptık? Önce giriş çıkış datalarını verdik. Akabinde şeyleri belirledik, parametreleri belirledik. Parametreleri de belirledikten sonra yapacağımız tek şey estimate etmek. Yani estimate tuşu var. Şeyde, Simulink'teki run tuşu gibi. Estimate dediğimiz anda artık arkada parametre estimation hesaplamaları yapmaya başlıyor. Bakın ekranda dikkat ederseniz şurada Final Simulation Data dediği bir bölüm var. Alttaki input data bir kare dalgalar giriyor. Yukarıda da bir çıkış sinyali var. Bunlar gerçek sistemden alınmış veriler. Bu verileri yakalaması lazım sistemin ve bu verileri yakalayacak olan B1, B2 ve B1-2'yi bulması gerekiyor. Burada tek tek işte bakın 7 iterasyon var burada. 8 iterasyon hatta. Burada tüm işlemleri tek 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 gerçekleştiriyor. Her yaptığı işlem için, her iterasyon için de burada görselleştiriyor aslında. Hangi parametrenin değerini ne bulmuşum gibi bir sonuç da veriyor bize. Bunu her iterasyonda çizdiriyor. Aynı zamanda her iterasyonun sonucunu burada da görüyoruz. Çıktıyı yaklaştığını, uzaklaştığını vesaire. Şimdi videoda göreceğiz. Tüm işlem bitiyor. Tüm işlem bittikten sonra bize bir result menüsü açılıyor. Burada sonuçları okuyoruz. İşte B1 budur, B1-2 budur, B2 budur diye. Update model dediğimizde bu parametreler parametre estimation'ın bulduğu değerlerle güncelleniyor ve parametre tahmini işlemi otomatik olarak gerçekleşmiş oluyor. Sistem istediğimiz yere oturuyor. Bu da modelin şey hali, normal diferansiyel denklemlerle oluşturulmuş hali. İlk başta bahsetmiştim. İntegratörlerle state'leri birbirine bağladığımızda artık sadece matematiksel işlem yapmak kalıyor bize. İşte x1, x1 dot arasında integratörlerle geçilmiş. Bir de x1 double dot var tabii. X2'de de aynı şey var. X1 ve x2'yi aşağıdan yukarıdan belirtmiş. Yukarıdan sisteme bir input uygulanmış. Bizim B1, B1, 2 ve B2 değerlerini bilmediğimizi biliyoruz. Burada onları işaretlemiş. Akabinde de işlemi gerçekleştirmiş. Tabii bunu state space model olarak bulup parametrik olarak öyle de yapabiliriz ki örneğimizin videosunda öyle. Şu anda izleyeceğiz. Bakın modelimiz bu şekilde. Şöyle tekrardan açayım. Burada model var. Model alt sistemi. Model alt sistemin içinde de matematiksel model var.
Burada bakın state space olarak az önce bahsettiğimiz model burada yok. Yani o diferansiyel denklemlerle oluşturulmuş integratör blokları ve çarpma işlemlerini yaptığımız standart matematiksel notasyonları kullandığımız model yok burada. State space modeli parametrik olarak ama dikkat edin, tekrar oraya geleceğim, pardon. Şurada bakın hepsi parametrik olarak belirlenmiş. Bu parametreleri otomatik olarak okuyacak zaten hep. Burada yukarıda bakın apps kısmında parametre estimator var. Bunu açtık. Sonrasında New Experiment diyorduk ilk önce. Burada biz giriş ve çıkış datalarımız öncesinde tanımlanmış datalarımız var. Bakın burada. Bunları MATLAB Workspace'ten otomatik olarak okuyor. Zaten o seçilmiş. Evet. Az önce görselini de gördüğümüz input output datalarımız oluştu. Sonrasında yapacağımız iş artık parametreleri seçmek. Parametreleri seçerken de select parameter dediğimizde modelde parametrik olarak bakın isimlendirilmiş her şey karşımıza çıkıyor zaten. İşte biz B1, B12 ve B2'yi seçecektik. Evet. Burada dikkat edin. Bir minimum maksimum az önce bahsetmiştim. Eksi sonsuz artı sonsuz olarak default olarak belirlendiğini. Şu anda sıfıra çektik minimum değerlerini. Maksimum değerleriyle alakalı bir bilgimiz yok. Evet, bakın ayarlamayı yapıp estimate'e bastıktan sonra artık şimdi burada dikkat ederseniz şey olacak. Bakın şu mavi benim sonuçlarımdı. Measured tarafı. Simulated tarafı da artık buraya dikkat ederseniz yaklaşacak. Şimdi normal yatay kısımlar dikkat ederseniz hemen hemen aynı yerde. Fakat pik yaptığı bölgelere ulaşamadı henüz. Zaten daha birinci iterasyondayız. Çok da bir şey olmadı. Bakın dikkat edin, yaklaşıyor gitgide. Artık modelle birebir bir sonuç vermeye başlıyor. Ve her bu sonuca ulaştığında da B1, B1, 2 ve B2 nasıl değişiyor bunu da görüyoruz. En son B2 ayrıldı artık. B1 ile beraber gidiyordu. Evet, burada bakın sol tarafta bir sonuç ekranı. Result tarafında Estimated Params diye bir ekran geldi. Buna çift tıkladığımızda artık bakın burada B1'iniz budur, B1 2'niz budur, B2'niz budur. Bu değerleri bu parametrelerin yerine yazdığınızda istediğiniz bu sonucu elde edeceksiniz diyor bize parametre estimation. Şimdi Black Box model tarafına gelelim artık. Black Box model tarafında dediğimiz gibi hiçbir şekilde denklem yok. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Denklemimiz yok, parametre bilgisi yok elimizde. Sadece gerçek sistemden aldığımız giriş çıkış verileri var. Ve bu giriş çıkış verileriyle oluşturabileceğimiz en iyi sistemi oluşturmaya çalışacağız. Ki ben bu sistemi kontrol etmek istiyorum, analiz etmek istiyorum, işte root locus'una, Bode'sine vesaire bakmak istiyorum ya da kontrolcü tasarlamak istiyorum gibi Bir hedefiniz var ve bunun için model lazım size. Burada System Identification'dan başka da bir şansımız yok gibi bir şey. Ya da sezgisel ya da deneme yanılmayla bir şeyler yapabiliriz tabii ki. İşte PID'yi, işte P'yi biraz artıralım. Sonrasında işte kararlı hal hatasını düşürelim, işte integral ekleyelim, aşım oldu, aşımı elimine edelim gibi. Deneme yanılmalarla da bir yere kadar gelinebilir tabii ki ama modelin olması tabii ki burada işimizi çok daha kolaylaştıracak bir etken. System Identification ekranda gördüğünüz gibi bir arayüzü var. Sol tarafta import data dediğimiz, yani işte giriş ve çıkış datalarını yüklüyoruz. Sonra o data üzerinde bazı işlemler yapıyoruz. Örneğin remove means yapıyoruz. İşte ortalamaları kaldır. Bu işlem aynı zamanda işte bir DC kazanç varsa sistemde bu sistemin yalnızca dinamiğine odaklanma adına bu ortalama değerleri getiriyor ki daha rahat bir model oluştururken herhangi bir bu DC bileşen modelleme sırasında sistemin dinamik davranışını yanlış yansıtabilir. Böyle bir şeyle karşılaşmamak adına yalnızca sistemin dinamik kısmını sisteme dahil ediyor. Akabinde bir validation data kullanmamız gerekiyor. Validation data şunu yapıyor. Buradaki örneğimizde mesela direkt sistem birbirine çok benzer hareketler yaptığı için toplam 20 saniyelik süre boyunca tam ortadan ikiye bölüyoruz. Normalde %30'a %70 gibi bir oran kullanılıyor ya da 80'e 20, 60'a 40 değişebiliyor, yani %50-50 olmak zorunda değil. Elimizdeki veriyi işte ortadan ikiye bölüyoruz. Bir kısmını estimation data yapıyoruz. Bir kısmını da validation data yapıyoruz. Bu validation data da şunu yapıyor. Şimdi estimation data üzerinde sistem modeli hesaplarken aynı zamanda validation data olarak böldüğümüz kısımda da aynı bulduğu modeli yine çalıştırıyor inputlarla. O input bu sonucu veriyor mu diye bir de validation data üzerinde doğrulama yapıyor ki daha doğru bir sonuç elde edebilmek adına. System Identification Tool'un genel olarak arayüzü bu. Şimdi bu tool script tarafta da kullanılabilen bir tool ama bu arayüz bize aslında script tarafta belli başlı fonksiyonlar, işte TFEST, SSEST gibi fonksiyonlar var. Bu fonksiyonlarla bir şeyler yaptırabiliyoruz. Fakat onlar burada sadece şu estimate kısmında gördüğümüz işte burada transfer fonksiyonu seç, transfer fonksiyonu tahmin et diyoruz. TFS bunu yapıyor zaten. Ya da state space seç, state space tahmin et diyoruz. State space'i tahmin etme işlemini orada SSEST yapıyor gibi. Tabii script tarafta da çalışabilirsiniz. Bunda da bir sakınca yok ama bu Simulink arayüzündeki bu application kullanımı çok rahat ve sonuca çok rahat ulaşabildiğiniz bir şey. Bir app. Burada dediğim gibi işte dataları yerine yerleştirdikten sonra işte state space model oluşturmasını istemişiz örneğin. Seçiyoruz ve bize burada kaçıncı dereceden bir model istediğimizi soruyor. Hatta kendisi de bir öneride bulunuyor. Fakat burada biz 1, 2, 3, 4, 5 yani kendimiz kaçıncı derece istiyorsak her birini de yapabiliriz. Bakın şu ekranı tekrar göstereceğim. Yaptığımız her modeli buraya sürükle bırak yöntemiyle bu kutuların içine bırakabiliyoruz. Yani işte birinci derece buraya, 2 buraya, 3 buraya, 4 buraya. Bunları yaptıktan sonra da alıp bakın şurada to workspace ve to LTI Viewer var.
Burada to workspace dediğimizde tak otomatik olarak bunu MATLAB'in workspace'ine atıyor. MATLAB Workspace'te bizim için bir data oluşuyor. System Identification'ın bir ID datası var. Bunu oluşturuyor ve onun içerisinden biz ABCD matrislerini çekebiliyoruz. State space oluşturduysak. Transfer fonksiyonu oluşturduysak numerator ve denominator dediğimiz pay ve paydayı çekebiliyoruz. Hatta oraya atmadan önce LTI Viewer dediğimiz tarafa atıyorum peş peşe sürükleyerek işte Bode yanıtlarını, zaman yanıtlarını ya da frekans yanıtlarını görebiliyoruz gibi. Burada da bu arayüz üzerinde de işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bunu direkt estimate dediğimizde bizim için bir model oluşturuyor zaten. Modeli oluşturduğunda da modelin içerisinde doğruluk oranlarını görebiliyoruz. Doğruluk oranlarını veriyor bize. Atıyorum işte %60, %40, %50. Normalde dördüncü derece yapsanız dosdoğru, yani %90'larda atıyorum belki çıkabilecek bir sistem. İkinci derece seçtiğinizde %60-70 doğruluk oranı verebiliyor. Bu doğruluk oranlarını da size gösteriyor. Ve burada bakın her bir yapılan şey ikinci derece, dördüncü derece, beşinci derece tamamı bu arayüzde otomatik olarak görünüyor. Aşağı yukarı yanıtlarını gösteriyor size. Bu da yine System Identification Tool'un videosu. Bakın yukarıda yine app'ler tarafında, biraz hızlı oldu burası. Şu app'ler tarafında System Identification Tool'u var. MATLAB içerisinde pardon. Seçtiğimizde bunu burada sadece data yükleyeceğiz yine. Input ve output datalarını buraya yüklüyorum. İsimlendiriyorum motor data. Start time 0 ve örnekleme zamanı, daha önce belirlenmiş bir örnekleme zamanı var MATLAB Workspace'te 0.02 diye hatırlıyorum. Evet, bakın data otomatik olarak sol tarafta import edildi. Şimdi burada az önce bahsettiğim bu DC kazançların dinamik sistem dinamiğine etkisini ortadan kaldırmamız gereken bir durum var. Onu yapmadan önce tabii burada time plot'ta direkt evet input output datalarımız bunlar bu arada. Alttaki input, yukarıdaki output datası. Bu yukarıdaki dataya ulaşmaya çalışacağız. Burada remove means diyoruz. Bakın yeni oluşan denklem grafiğimiz burada. Ve az önce bahsettiğim aslında bir de validation data yüklememiz gerekiyor sisteme. Bakın bu son oluşturduğumuz değeri bir aralık seçiyoruz ve ikiye böleceğiz demiştim ya, bu o. İşte time span toplam 20 saniyelik bir şeydi. İlk 10 saniyesini alıp bir data olarak insert ettik. Sonra 10. saniyeden 20. saniyeye kadar olan kısmını da şöyle birazcık ileri alabilirim. Evet. Motor data DV olarak seçtik. Bu validation data olarak aşağıya gönderilecek. Şöyle birazcık ileri alayım. Burada herhalde biraz yavaş davranmışım. Bakın burada bir estimation datam var artık. Bir de validation data. Hatırlarsanız o böldüğüm kısmın ilk bir kısmını estimation tarafına, bir kısmını bakın altta validation kısmı var. Bu validation kısmına gönderiyorum. Artık bundan tahmin etmesini isteyeceğim. Bir model oluşturmasını. Burada da seçeneklerim var. Transfer fonksiyonu mu olsun, işte state space mi olsun gibi. Burada seçtik. State space modeli seçtik. Bakın burada kendisi otomatik de model şey yapabiliyor.
Display Progress'te şey, Parameter Estimator'daki gibi anlık size sonuçları verdiği bir kısım. Orayı iptal etmişiz. Evet, burada işte ikinci derece sistem böyle bir yanıt oluşturuyormuş. Akabinde bunu farklı şeyler için de deneyebiliriz. Burada bakın, tekrar aynı menüyü açtığımızda Pick Best Value dediğimizde şu az önce görselde de görmüştük. Dördüncü derecelik bir sistem var. Ama önce, evet, dördü sonra beşi deneyeceğiz. Estimate dediğimizde bir dördüncü dereceden sistemin yanıtı otomatik olarak oluşuyor. Bir de beşinci dereceyi oluşturduk. Burada artık tabii bunu artırabiliriz. Transfer fonksiyonu da deneyebiliriz. Önemli değil. Bakın, az önce bahsettiğim Model Output'a tıkladık aşağıdan. Bir doğruluk oranı veriyor diye bahsetmiştim. Şimdi benim sistemimin orijinal yanıtı şuradaki siyahlı yanıt herhalde. Şu aradan gidiyor. Çok belli olmuyor. Dikkat ederseniz bakın, ikinci dereceden sistem şu mavili. Arada mavi hiç modele yaklaşamamış hiçbir şekilde. Yani %4 bir doğruluk var zaten. Alakasız bir sonuç üretmiş. Dördüncü dereceden bir sistem modeli üret dediğimde bu yeşilli. Yani aslında siyahı çok güzel takip ediyor gibi görünüyor. Yani maviye kıyasla. Maviye kıyasla daha yaklaşabilmiş siyaha en azından. Kırmızı model çok daha yakın bir sonuç üretmiş. Belki burada uğraşsaydık farklı sonuçlar da elde edebilecektik. Hatta belki 6. dereceye çıkınca tekrar doğruluk düşecekti. Bilmiyoruz. Fakat burada 5. dereceden sistem %85'lere varan bir oranla yaklaşık sonuç elde etmiş. Çok yaklaşmış yani orijinal çıkış verisine. Tabii %85 kabul edilebilir bir şey midir? O tartışılır ama burada en yüksek oranı bununla aldık bu modelde. Ve burada bakın, oluşturduğumuz sağ taraftaki kutuların içerisinde modelleri görüyorsunuz. Bu modeller içerisinde LTI Viewer'a sürüklediğimizde bunları bakın alt tarafta bir şey oluşturacak. Evet, bunların her birini Linear Time Invariant Viewer dediğimiz işte burada step response'unu görüyoruz. Sağ tarafta tıklayıp frekans domeni analizinde de sonuçlarını inceleyebilirsiniz gibi. Tabi burada asıl kısım bununla alakalı bir işlem ya da bir şey yapacaksanız burada değil de nispeten tek basit fonksiyonlarla MATLAB tarafında bunları oluşturmak daha doğru. Direkt to Workspace'e sürükleyerek dışarı atmak daha doğru bir sonuç verecektir. Attığımızda zaten bakın burada MATLAB Workspace'te bir N2S5, 5. derece olanı attım. Şurada dikkat ederseniz kendine ait bir veri tipiyle geliyor bu. IDSS, Identification State Space'in kısaltılmış hali. Bu da içine girdiğimizde zaten State Space modeli olduğu için ABCD matrisleri otomatik olarak oluşmuş oluyor. Buradan direkt bunları script tarafta kod kısmında, command window'da veya bir editörde çekip üzerinde direkt modelin step yanıtını ya da frekans domeni yanıtlarını inceleyebiliyorsunuz. System Identification kısmı da bu kadardı. Artık bir modelin oluşturabiliyoruz. İki farklı yöntemle de Grey Box ve Black Box'tan artık White Box'a geçtik.